Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde bir önceki dersimizin uygulamasını yapalım istiyorum. Evet, başlayalım. A noktasına yirmi iki ohmluk direncin bir ayağı takılmış. yirmi iki ohmluk direncimizi A noktasına takalım. İlk önce yirmi iki ohmluk direnci elime alıyorum. Gerçekten yirmi iki ohm mu diye ölçümünü yapalım. Direncin bir ayağına dikkat ettiyseniz elimi değdim, diğer ayağına değmedim. Niye? Kendimi bu dirence paralel bağlamamak adına. yirmi iki nokta bir. on numaralı ayağımızı, on numaralı ayağımızı A noktası olarak tespit ettim. Direncin bir ayağını da yirmi altı numaraya taktım. Evet, şu şekilde. R bir direncimizi takmış bulunmaktayız. R iki direncimizi takmaya çalışıyorum. R iki direncimiz elli altı ohm olması lazım. Gerçekten öyle mi diye bakalım hemen. elli beş nokta beş çıktı. elli beş nokta altı çıktı. Direncin bir ayağı C noktasında, yani yirmi altı numaralı ayakta. Direncin bir ayağını da kırk beşe takıyorum dikkat ettiyseniz. Yani artık D noktamız kırk beş numaralı ayak oldu. Evet. Diren, diğer direncimiz, diğer elli altı ohmluk direncimizi elimize alalım. Ölçümünü yapalım. elli beş nokta altı. Evet, aynı çıktı. Direncin bir ayağı C noktasında, bir ayağı da R iki direnciyle aynı noktada, yani D noktasında şu anda dikkat ettiyseniz. Evet. Devam ediyorum. kırk yedi ohmluk direncimizi elime, elimize aldık. Ölçümünü yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten kırk yedi mi? Evet, kırk yedi nokta dört çıktı. Çok güzel. Direncin bir ayağı D noktasında, bir ayağı da açık uçta, yani B noktasında. Şu şekilde. Evet, dört tane direncimizi aynı şekildeki gibi taktık gördüğünüz gibi. Şimdi on metremizle A B açık uçlarından ölçülen direnci bulmaya çalışıyoruz. Uygulaması kaç çıkacak bakalım. Teorisi doksan yedi ohm çıkmıştı. Evet, başlıyoruz ölçmeye. A noktamıza on metrenin bir ayağını taktım. B noktamıza on metrenin diğer ayağını taktık. doksan altı buçuk ohm çıktı. Evet, tolere edilebilir hatalarıyla, ölçme hatalarıyla doğru çıktığını düşünüyorum. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.